Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afif. Ey Allah! Şüphesiz ben her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum ki yarattıklarına gizli kalmıştır ama senden kaybolmamıştır. Ben senden onu silmeni istemişimdir. Sen de onu gidermişsindir. Sonra ben yine ona dönmüşümdür. Sen tekrar onu benim adıma örtmüşsündür. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afif. Ey Allah! Şüphesiz ben her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum ki ayağımla ona doğru adım attım. Yahut ona elimi uzattım. Veyahut gözümle onu görüp düşündüm. Ya da ona kulak verdim. Veya onunla dilimi konuşturdum. Yahut senin beni rızıklandırdığın şeyi kendisi uğrunda telef ettim. Daha sonra isyanıma rağmen yine senden rızık istedim. Sen de beni rızıklandırdın. Sonra ben senin rızkından yine sana isyana yardım aldım. Ama sen onu da benim adıma örttün. Ben tekrar senden arttırmanı istedim. Sense beni mahrum etmedin. Sonra ziyade rızkının ardından ben açıkça sana isyan ettim. Sense beni rüsva etmedin. İşte ben sana isyanda ısrar edip duruyorum. Ey kerem sahiplerinin en keremlisi. Sense acele etmemen ve keremin vesilesiyle lütuflarını bana sürekli tekrarlıyorsun. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, şüphesiz ben her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum ki onun küçüğü bana acıklı azabını vacip kılar. Büyüğü ise şiddetli ikabını başıma indirir. Ayrıca onu işlemek senin azabını çabuklaştırır. Ona ısrarcı olmaksa nimetini kaybettirir.
İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, şüphesiz ben senden başka kimsenin farkında olmadığı, senden gayrı birinin bilemeyeceği, senin affından başka bir şeyin beni kendisinden kurtaramayacağı ve senin mağfiretinle hilminden, ceza vermekte aceleci olmama vasfından başka hiçbir şeyin kendisine müsamaha gösteremeyeceği her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, şüphesiz ben nimetleri gideren, nikmetleri indiren, hürmet perdelerini yırtan, hastalıkları uzatan, acıyı çabuklaştıran ve pişmanlık bırakan her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, şüphesiz ben güzel amelleri sildiren, kötü amelleri kat kat eden, azapları başa indiren ve ey göklerin Rabbi seni gazaba getiren her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, şüphesiz ben her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum ki sen onu affetmeye herkesten daha layıksın. Zaten onu örtmeyi kendisine en çok yakıştıran da ancak sen oldun. Şüphesiz ki sen kendisinden sakınılmayı hak eden ve kendisinden sakınanları bağışlamayı şiar edinen bir zatsın.
İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, şüphesiz ben kendisi sebebiyle düşmanlarına yardım edeyim diye ve sana isyan edenlere birleşip itaat edenlere karşı yükleneyim diye dostlarından her bir veliye zulmetmiş bulunduğum her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, şüphesiz ben her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum ki ona çokça dalmam bana bir zillet, alçaklık kisvesi giydirmiştir. Beni rahmetinin cömertliğinden ümitsiz etmiştir. Yahut cürmümün büyüklüğünü bildiğim ve nefsime karşı kötü düşünceli olduğum için ümitsizlik beni senin taatine dönmekten aciz etmiştir. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, şüphesiz ben hilmin ve rahmetin olmasa beni helak uçurumuna sokacak olan, iyiliğin olmasa beni helak yurduna gidirecek olan, irşadın olmasa beni azgınlık yoluna sokacak olan her bir günah için senden mağfiret talep ediyorum. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam ile ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv, ey Allah, kullarından herhangi bir kulun veya dişi kullarından herhangi bir kadının bende bir alacağı kaldıysa, ben onun toprağında yahut malında veya ırzında ya da bedeninde bir gasp yapmışsam, O ölmüş yahut kaybolmuş veya hazırda bulunmuşsa, kendisi ya da hasmı bu hakkı benden istemiş, fakat ben onu geri vermeye güç yetirememiş ve ondan helallik alamamışsam, senin kereminden, cömertliğinden ve katında bulunan lütufların bolluğundan dileğim odur ki, onları benden razı edesin. Sevaplarımı eksiltecek bir hakkı benim aleyhime onlara vermeyesin. Zira senin katında onları benden razı edecek çok şey bulunmaktadır. Ama benim yanımda onları benden razı edecek hiçbir şey yoktur. O halde sen kıyamet günü onların günahlarının benim sevaplarıma musallat olabilmesi için bir yol açma. İşte ey Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine selatü selam eyle ve bereketler ihsan eyle. Ey bağışlayanların en hayırlısı, işte o günahı da benim için mağfiret eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah, şüphesiz ben işte şu anımda kendim için, ana babam için, bütün imanlı erkekler ve bütün imanlı kadınlar için, onların dirileri ve ölüleri için bu istiğfarı yapıyorum. Sen sonsuzların ebediyetine kadar bizim lehimizesin. Bu istiğfar sebebiyle bizim için olmuş günahları ve ceza gününe kadar olacakları mağfiret eyle. Onların son duası, bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Sonsuzların ebediyetince, zamanların daimiyetince, nihayetlerin sonsuzluğu müddetince, kendisi için fena ve zeval, yokluk ve kayboluş, mülkü içinde intikal, el değişmesi bulunmayan Allahu Teala'nın devamı ile daim olacak ve Allahu Teala'nın bekası ile baki kalacak. Ayrıca her göz açıp kapayacak zaman diliminde ve her nefes alıp vermede 100 milyon kat artacak bir istiğfar ile o hay ve kayyum olan, o kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tan mağfiret talep ediyorum ve ona tövbe ediyorum. Ey Allah, ey Hu, ey kendisi kendisinden başka olmayan zat, kabul eyle. Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Afüv. Ey Allah, bu duayı kabule denk gelen bir dua yap ve bu dileği senin ikramına rastlayan bir dilek yap. Şüphesiz ki sen her şeye hakkıyla gücü yetensin.
Ey Allah! Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in âline çokça selat ve selam eyle ki, bu selat senin devamınla daim, senin bekanla baki olsun ve senin ilminin dışında onun için bir durdurak olmasın. Yine öyle bir selat olsun ki seni de razı etsin, onu da razı etsin. Ey alemlerin Rabbi! Onunla sen de bizden razı olasın. Yine böylece ona selam edesin. İşte buna muvaffak olmamızdan dolayı Allahu Teala'ya hamdolsun. Müşriklerin nitelemekte oldukları şeylerden tesbih olsun o izzet sahibi Rabbine. Selam olsun o tüm gönderilen peygamberlere. Bütün nimetlere karşı hamdler de Allah'a, o tüm alemlerin Rabbine.